Anadolu'nun ıssız dağ yollarından birinde haritadan neredeyse silinmiş bir köy vardır. Azem Köyü. Yıllardır orada kimse yaşamaz. Evler yıkık, camiler virane, yollar ise dikenlerle kaplıdır. Ama köylüler hala o köyün adını anmaya korkar. Rivayete göre köy halkı geceleri garip sesler duymaya başladı. Önce çocukların çığlıkları, sonra koyunların sebepsiz yere telef oluşu. En sonunda ise köyün ortasında kimsenin dikmediği bir kuyu belirdi. Kuyudan çıkan uğultu günlerce sürdü. İçine bakanlar karanlığın içinde insan yüzleri gördüğünü söyledi. Şimdi ben hikayeyi anlatırken sen de hemen alt taraftan kanalıma abone ol, videoyu beğen. Bir gece köyün imamı köylülere toplandı ve dedi ki, "Bu köyde artık bizden başkaları da yaşıyor. Cinler buraya yurt tuttu." O günden sonra köyde kimse huzur bulamadı. İnsanlar hastalandı, delirdi, kayboldu. Birer birer herkes köyü terk etti. Part 2 geliyor. Part 2 için videoyu beğen, kanala abone ol.